Tereddüt etmeden kader diyebilirim. Benim asıl kaderim bu. Evliliğim benim seçimim değildi. Ben ilk eşimden çocuğum olmadığından dolayı ayrıldım. Yani ayrıldım demeyeyim, kuma getirildi. Sonra bunun iki çocuğu var diye aile baskısı, akraba baskısı, eş dost baskısıyla evlendim. Evlendiğim gün benim bu iki tanesi bana cici anne diye hitap ettiler. Akşam cici anne diyenler sabah anneciğim diye ağlayarak yanıma gelmişler. Hiç unutmuyorum o günü. Sonra on altı yıl çocuklar için. Sonra İzmir'e taşındım. Kaçtım. Sonra orada kendime bir hayat kurdum. İşe girdim, ev tuttum. Kızım yanıma geldi. Gayet de iyiydi. İkimizin, ikimize ait huzurlu bir evimiz vardı. Buraya gelince bulamayacağım zannetmiştim. Koca İzmir'de beni nereden bulacak diye düşünmüştüm. Geldi beni ikna etmeye çalıştı. Dedi kaderle yaşamana izin veriyorum. Şartım şu dedi, boy anlaşmalı boşanalım. Ben de kabul ettim. Sonra anlaşmalıya döndü. Sonra davaya girmeyince çekişmeliye döndü. Uzadıkça uzadı. Altı yıldır boşanamadım. Bu çıkınca karım diye öldürmesini mi bekliyorsunuz dedim. Soyadını taşımaktan midem bulanıyor dedim. Hakim bana kızarak beni mahkemeden dışarıya attı. Ama ben hiç kovmadım. Dedim aman te- olduğu kadar, cıvığı kadar yer yakar. Anca tehdit eder. Onun yüzüne de söyledim birkaç defasında. İstediğin kadar tehdit et. Tehditlerine boyun eğmeyeceğim dedi. Şikayette bulundum. Gittim karakollara. Uzaklaştırma vardı ama olmadı. Ama bir gün ah, koskocaman A V M'nin ortasında o bıçakla üzerime saldırdığında gerçekten bu adam bunu yapabiliyormuş dedim. on altı yıl bu adamla aynı yatakta yattığıma da utandım.
Orada onu görünce zaten bir şey olacağını anlamıştım. Kaçmaya çalıştım, olmadı. Sonra beni kurtarmak isterken iki kişiyi daha bıçakladı. Ölümden döndüm diyelim, tam gırtlağıma geliyorken bıçak. Sonra ayakta kalmaya savaş olmaya başladı. Kızım için dedim başarmam lazım, yapmam lazım. Bizim kimsemiz yok. Sonra tabii mahkeme süreçleri, davalar. Ama bu esnada tabii kadın meclisleri hep yanımda oldu. Çoğu insan hiç tanımadığım, hiç bilmediğim bir şehirde ben on beş yirmi kişiyle davalara gittim. kırk üç yıl ceza aldı. Şu an dava Yargıtay'da. Tabii Yargıtay ne karar verir bilmiyorum. Belki yaşı, belki nefes alıyorum. Belki şükür Allah'a, evet. Yaşamayan insanlar da var. Ve o kadınların katilleri üç yıl, beş yıl sonra dışarıya çıkıyor. Yine bir başka kadının hayatını karartmak için. Ölümle burun burunayız. Bir gün zaten çıkacak. İşte ondan sonra ne olacak? Ben yaşadıklarıma bazen şükrediyorum. Diyorum bunları yaşamasaydım kader olmazdı hayatımda. Beni hayata bağlayan bir tek kızım. Bunun, bundan büyük bir sevgi olamaz. Benim asıl kaderim bu.